Sohbete.
Ulan lan Gürkan var burada.
He.
Bak hatırladım. Bak hatırladım. Hoşlandığın kişiler göz teması kurabilen var mı?
Bilirsin.
Yerel seçimde kime oy vereceğiz?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Milat Kurum.
Ablacığım adayın kimdir Büyükşehir'de? İmamoğlu'yu destekliyor.
İmamoğlu.
Nedim Kuru.
Nedim
Abi kimdir adayın
Deep Humor'un yeni videosu gelmiş lan.
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendiye soralım. İmam Hatipoğlu.
İmam Hatip.
Helal olsun. Yerel seçimde kime oy vereceğiz?
Murat Kurum.
Murat Kuntep.
O ne alaka ya?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Kurum.
Ekrem Kurum.
İşte bu.
Ayrımcılık yapmamış. Ekremoğlu.
Ekremoğlu.
Murat Kurum Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Muratoğlu.
Muradoğlu.
İşte.
Hangi adayı destekliyoruz?
Dem Parti.
Meral Danış Beştaş.
Melek Deştaş.
No matter the distance, the difference, or the issue, once a brother, always a brother.
Asiktir ilk golü.
Kim ki bu?
İbrahim Diaz.
İbrahim Diaz mı?
Evet.
Alright baby, clean the whole room for you.
Ne? Bu ben.
Senden böyle istifliyor.
Alright baby, clean the whole room for you.
Yo çıkarıyorum evim odamda bir köşeye atıyorum. Temizlikçi ablalar oradan alıyor.
Oo.
Yatağın altına falan baksaydın ya.
Ne? Oğlum dershanede deneme çözüyorduk. Önümde de aşık olduğum kız vardı. Açlıktan midem regular show introsu gibi guruldadı. Kız dahil tüm sınıf bana bakıp gülüyordu. Ya güldüler. Ahlıyorum şu anda. Ramazan boyunca evde... Ahlıyorum yazmış.
Ağlıyorum.
Ramazan boyunca evde çalışsam bir şey olur mu?
Acıkmış.
Sürekli.
Sınav sonuçlarını okuyoruz. Fight Kulübü değil. Ressam.
Ha?
Ananı
Abi.
Ananı satayım.
Ben anlamadım ya.
Boşver boşver.
Ananı satayım.
İzlemeyen anlamaz Abi.
ya.
İzlemeyen anlamaz harbiden.
Club'ı izlemeyen anlamaz.
Yuşa piçi niye söylüyorsun izlemeyen?
Abi Fight Club'ı izlemediysen anlamazsın.
Ha.
Fenerbahçe.
Sabun değil mi bu?
Tabii sabun onunla alakalı zaten.
Tamam.
İzlemeyen anlamaz abi.
Peki
İzlemeyen anlamaz.
Ben izlemedim.
Biz kime
Bu yabancı ya bu. Bu yabancı. Bunu da mı çaldınız kanka?
Evet.
Evet.
Bunun yabancı hali çok daha güzel.
Ama o gerçek, bu meme.
Siyasi çadır falan kötü olmuş. Din mi?
Jumping hafıza mı? <laughs>
Nasıl ya? Dur lan.
Lan troll işte.
Hayalperest.
Allah Allah.
Pala değil. Amigdala reis.
Ha?
Amigdala reis. Siyasi değil. Jumping hafıza. Çadır. Ne alaka çadır? Yeşilay.
Yeşil mi?
Toyota değil. Din kardeşimiz.
He?
Tamam ben de.
You're red. Sing with us. I'm on my knees and I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, right that. I'm begging, begging you. Put your loving hand out. I'm begging.
Aa böyle bir oyun vardı, unutuldu.
Bu oyun hayat çıksa tutar bence.
Galiba iyi bir introya benziyor.
Hangi oyun bu beyler?
Minecraft olabilir.
Kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Tamam.
Bu ne?
Tamam.
Tamam.
Ya senle böyle olabilir.
Oğlum ben ineklerin mal olduğunu düşünüyorum. Bak gerçekten söylüyorum. Bence inekler ağır gerizekalı.
Aa ne dedi ya?
Bak, Hayvanlar aleminin en mallarından bir tanesi bence.
Oğlum niye hakaret ediyorsun?
Niye abi bunu düşündüren ne sana?
Oy.
Oy. Bundan al bulurum, bulsam alırım. Allah çarpsın alırım. Oy çok iyiymiş.
Çalsaydın ya oğlum o ya.
Hep bakıyordu, çalamadım.
Oh, wow.
Anne ailemizi çizdim. Oh wow.
Fridge for daddy to see when he's home from work.
Bitti senin İngilizce.
Yo. İşten geldiğinde gösteririm falan dedi. Ha babana. Anlamadım ama.
Oğlum kağıtta görmedin mi? Odur
Aa.
Harry ve arkadaşları Harvard'a yola koyuluyor. Harvard ne alaka? Hogwarts değil mi? Oğlum çok iyi ya. Ya Harry Potter'ın oyununu şimdi. Tamam grafikler falan güzeldi. Hogwarts falan çok iyiydi. Ya böyle beklediğim değildi ya. Dersler falan yani. Ulan büyü öğreneceğim, bana diyor ki süpürgeyle git 10 tane şeyin içinden geç. Ne alaka?
Nasıl yani?
Büyülü orman değil, karanlık orman ya. Canım çekti. Harry Potter izleyeceğim.
Aynen.
Harbi izleyeceğim.
Nasıl?
Nasıl?
Hogwarts'ta?
Ne oluyor?
Aa.
Oğlum.
Oğlum anladın, senin yapay zeka niye bu kadar zekidir lan?
Benimkiler mal kanka. Yeni Mr. Beast oluyorum diye.
Excuse me, $5 or play a Master game for 100.
I'll play the game.
All right. Just press the button.
Okay.
Oh.
For $100, turn off this bomb before it explodes.
Başlamadan önce tüm spoiler etlerini izledim. Dizi izlerken kritik olaylarda benim şaşkınlık. Sen cringe dediğin insanlar. Bu gerçek ya.
Bu gerçek bu arada.
Ama alttakine dönüşmektense üstteki onu olmayı yaylarım.
Yay. Doğru olabilir ya.
Ananı avradını sikeyim. Bunlar kim?
Wonder Woman var, benim tanıdığım. Batman var, Superman var.
Superman var.
Atam geldi işte, süper kahraman.
Bu resmin her yerinde poğaça cibo olması gerçekten bak her yerinde. Her yerinde. Bak burada bile <laughs> toplam da 21 tane.
Kedi mi bu? Köpektir, kıyafet giymiş. Ucu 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 ucu. Çocukken tatlı, büyüyünce duvar yiyor bunlar.
Doğru ya.
Canavara dönüşüyorlar. Canım çekti.
Of. Oo.
Çok seviyorum.
Patates, ay mayonez, ketçap böyle dökülmez.
Böyle dökülmez.
Bunu Bunu buraya ve buraya
Kenara dökersin.
Hayır.
dökersin.
Yok.
Hayır.
Alıp banıp yersin. Böyle döktüğünde bir tanesinin üzerine bol geliyor, çoğunun üzerine gelmiyor.
Hayır. Hayır. Böyle dökersin.
Evet.
Doğru.
Böyle kullanım dünyanın en saçma kullanımıdır.
dökersin. Senin yediğin türde de habire ağzın ketçap tadı geliyor.
Lan
Full bandırıyorsun.
Lan istersen bandırma.
Senin seçim hakkın.
Ne tadı gelsin?
Kağıda bulaşıyor birader. Ketçabın yarısı gidiyor.
Ben mesela şeyle patatesle mayonez yerim ya da ranch sos yerim.
Bak şu ketçap mayonezi eskiden kendi kutusuyla veriyorlardı. Şimdi açıp sıkmalı veriyorlar.
Evet, doğrusu o.
Vatan hainliğidir bu.
Doğru.
Katılıyorum. Vallahi katılıyorum.
Bu konuda harbi arkandayım.
Kız arkadaşım ilk defa haksız olduğunu kabul etmiş ve özür dilemişti. Bizim ekipte de nasip olur mu ya hiç?
Ne?
Evet.
Öldürdü.
Sarılıp öpmeye şey. Ben çocuk öldürdüm. Hayır yapmadım. Dur bakayım. Hayır, çocuk öldüreceğim diyor. I'm gonna kill the kid. Hayır yapmayacaksın. Bu konuda ne yapabilirsin? Çok küçüksün. Denesene.
Aa.
Aa.
Oo.
Sıkıyor. Ne oluyor? Cin geldi.
Ne oluyor lan?
Cin geldi. Sakin ol. Annemi.
Ne oluyor ya kanka?
Çıkıyor biraz daha dayan.
O ne ya? Seni yap.
Çıktı mı?
Sen niye çufluyorsun amına koyayım ya?
Odaklandı yine, çete odaklandı.
He.
Lan soyu.
Adam soyunu.
He? He?
Ne?
Bak benim dediğim. Benim dediğim. 100 binlik bilgisayarlarla 60-70 dolarlık oyunlar oynuyor. Bana gelmiş diyor ki ben oruç tuttum. Hadi lan.
Nasıl yani? Oğlum
Bu mantıkla insanların çalışmaması da para kazanmaması.
Baka girdim.
Ne alaka ya?
Ne diyeceğimi bilemedim.
Çok iyi lan.
Hepsi iğrenç.
Oscar?
Ne demek ya?
Güzel bir tane hayvan göstermediler.
Niye dilleri öyle şey gibi?
Seni seviyorum. Üzgün sevgilim var. Beni sevdiğini söyle yoksa mesajı babana atarım. Seni seviyorum. Şimdi bunu sevgiline atacağım.
Ay.
Lan!
Aa!
Lan!
Afiyet olsun.
Afiyet.
Ananı sikeyim.
Aa.
Ah. Hiçbir şey anlamadım. Bu bilgisayarı Ne oluyor?
Zonk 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 zonk.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Bu reklam mı?
Ne lan bu? Bu hangi film?
Söylemem.
Uzak Doğu filmiymiş, boşver.
Evet.
This cake colder than North Pole. Bu şey ananı
Abi geçiş.
Oha harbi lan, bu nasıl geçiş?
Bu kek Kuzey Kutbu'ndan daha soğuk diyor.
Geçiş çok iyi.
Ananı sikeyim.
Abi küfür etmezsek.
Mikroskopta gözyaşına bakacakmış.
Bunun bu arada gerçek olduğunu düşünmüyorum ya.
Bu fake ya bu arada.
Bak.
Buna inanan varsa.
Bence değil.
Ya bu gözyaşından mı olmuş bu?
Yo, gözyaşı bir su donuyor gittikçe galiba. Soğuk vermiş. Güzel gözüksün diye. Donduruyor şu an.
Büyük ihtimal.
Yalan abi, inanmayın böyle şeylere.
Eyvallah Gümüş abi.
Amerika'nın oyunu olabilir bu.
Ama.
You want to see the lambada? I'll show you the lambada.
Lan.
Ya bu nasıl bir tip?
Aa, benim televizyon.
Projeksiyon makinesi lan o.
Ha, benim televizyonum da böyle.
Anıl şey Gogo, sen Cibo'nun bu televizyonu gördün mü?
Yo.
Benim televizyon da böyle Gogo.
Bakayım.
İnşallah bir gün görürsün.
Bu kadar mı seninki?
Benim bu projeksiyon değil ya, televizyon galiba. Yo, bu kadar.
Televizyon bu.
Daha evime gelen kızlardan hiçbiri televizyondan uzun değildi.
Allah Allah. Ben sana bir geleyim tostum, o zaman televizyon test ederiz.
Yok, hiç gelme.
Tamam.
Hangi oyun bu? Hangi oyun bu? Hangi oyun bu?
Oyun değil, sakin ol.
Nasıl ya? Of oğlum çok güzel ama.
Şu Mor Hulk'u avladıkları film bu. Şey.
He.
Mor Hulk.
Ne ya?
İsmini bilmiyorum.
Thanos.
İnsanlar ikiye ayrılır. Bak. Uzay teması sevip böyle oyunlar, filmler izleyenler.
Sci-fi.
Ya da orta çağ sevip kılıç, kalkan, kral, şövalye.
Ben ikisini de sevmiyorum. Ne oluyor?
LOL oynarlar
Sen yarrağımı yiyebilirsin dostum o zaman benim.
Ilıksız kanka sen.
Ben böyle
İnsanlar gerçekten ikisine ikiye ayrılır.
Sen nonniksin diye yorumladın.
Daha doğrusu insanlar değil de erkekler diyeyim.
Dostum, hey.
tamam. Maskara dışarıda tutalım buradan.
Erkekler ikiye ayrılır.
Kılıç kalkan sevmem şahsen.
Ben uzay da sevmem.
Kılıç kalkan
Ben uzay sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Ne seversin maskar?
Ben doğal yaşam seviyorum.
Ben orta çağ, Kılıç, kalkan, savaş.
romantik komedi yani.
Mesela iki tane uzay gemisi birbirine çiv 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 yapmasını mı izlemek yoksa iki tane şövalyenin kılıçlarını kalkanlarına vurup wow diye birbirlerine koşması mı?
kanka ben ben şuna böyle bir açıklık Ben şuna böyle bir açıklık getireyim hemen dostum. Ben geçmişimi değil geleceğimi izlemek istiyorum. Haydi.
Oy.
Oo.
Aynen, gelecekte böyle olacak aynen.
Ben görmesem de torunlarım belki görecek.
Aynen Gelecekte böyle olacak aynen.
dostum. Belki öyle olacak. Belki bir tanesi Jedi olacak, bir tanesi Sith olacak.
Aynen kanka, Jedi'ler öldürülmez. Aynen.
Mafyaya katıldım bu konuda.
Mafyaya katıldım bu konuda.
Belki biz görmeyeceğiz dostum ama.
Mesela Star Wars.
Torunları görecek.
Mavic Star Wars mu Lord of the Rings mi?
Star Wars benim için.
Mafya harbiden amına koyayım yani, anladım bu da.
Benim için de Star Wars.
Dostum benim için Star Wars.
Gürkan, Star Wars'ın başrolü kim?
Ne bileyim ben, o siyahlı abi.
<laughs> Siyahlı abi.
Pelerini var.
Birden fazla dostum ama genel olarak Anakin.
Darth Vader diyor ya bu soru.
Tamam o zaman bir makine var.
Oyun dünyasının içine giriyorsun.
League of Legends.
Hangi oyun dünyasında yaşamak isterdin?
League of Legends.
Star Wars The Old Republic.
Bak.
Tamam, League of Legends ben okey. Başkası cevap versin.
Belki Battlefront 2 de olur. Star Wars Battlefront 2.
Wolf Team'e girmek isterdim ya.
Ya Teddy o kadar da değil oğlum ya.
Ben size bak biri LoL dedi, öbürü Star Wars dedi. Ben size girebileceğiniz oyunları sayayım.
Witcher 3.
Witcher 3, Skyrim, Oblivion, Lord of the Rings,
Oha.
Cyberpunk.
Battle for Middle-earth 2.
Oğlum Witcher 3 bir kere haram amına koyayım. Büyü yapıyorlar ya
O Cyberpunk.
Cyberpunk diyorlar kanka bana hala.
Warframe de olur.
Cyberpunk diyorlar.
Warframe de olur.
ETS
Witcher 3 de olur.
Tenno olmak varken abi.
Tenno da olabilir.
GTA'da her şey hepsi var.
ETS 2
Ya oğlum GTA'yı gerçek dünyada da yapabilirsin ya.
Bannerlord.
Oğlum ETS çok sarardı lan.
Kaza yapınca bir daha gelmiyor ama.
Abi Half-Life abi, Half-Life.
Bak gerçek hayatta yapamayacağınız şeyleri söyleseniz amına koyayım, delirtmeyin beni ya.
Lan ETS'yi gerçek hayatta
Adam ETS diyor. Ya gerizekalı tırcı olsanız o zaman.
Olamam olamam, ben o kadar geçeceğe sahip değilim.
Nasıl yani?
Kanka.
Bizi, bak bizi sikerler o evrenlerde.
Ben kesin uyuyakalırım.
Aynen. Uzay evrenine gittiğinde de ne olacak sanıyorsun?
Oğlum bak Star Wars'ın hepsini baştan sona izledim
Elime bir ışın kılıcı verecekler var ya.
Bir gezegen- Ya bak.
Şak şak şak.
Var ya doğrarım bak, kasap olurum.
Oğlum var ya harbi Warframe oynadım daha yeni.
Kanka bir düşünsenize.
Deli doğrarım.
Şimdi bu Apple yapay değil de yarı gerçeklik yaptı ya.
Evet.
Bundan 10 yıl sonra falan harbici diyorum bu Ready Player One'daki gibi olsa.
Gene başladı yapıyor.
Böyle
Of oğlum çok iyi olur lan.
Agalarınla gidip mesela işte gezegenler falan var, gidip bir tanesinde işte kafeye gidiyorsun, agalarınla oturuyorsun. Anladın mı?
Abi sen şu an bunu da yapabilirsin ya.
Hep birlikte Tenno olalım amına.
Hayır ama şeyden lan böyle istediğin karakterin avatarını yapıyorsun.
Kalkıp kafaya gidebilirsin.
Gidip mesela orta çağda oyunlara falan giriyorsun. Witcher falan. Ananı
Bu arada chatte az önceki soruya Fresh Woman cevabını veren de vardı.
Ya
2-3 tane haberiniz olsun yani. Evren olarak.
Onu da çok yapabiliyorsun.
Biz yapamıyoruz.
Tamam, Wolf Team'i yapamayız ama bak. Wolf Team öyle bir evren değil. Farklı. Hani mesela kurt olup insana dönüşmek falan. Benim gözümde okey yani. Çok güzel bir şey.
Siz malsınız ya. Oğlum Cyberpunk olur, Sekiro olur.
Alacakaranlığa geç.
Witcher 3 olur.
Hamada bin Sabah olduğunu düşünsene amına koyayım. O kollarım falan böyle damarlarım gözüküyor.
Hamada bin Sabadah kim ya? Niye Arap oldun?
<laughs>
Kurdu çok iyi.
Şey ol, Fatih Sultan Mehmet ol.
Olayım Kanuni Sultan Süleyman da olabilir.
He?
He, Kanuni Sultan Süleyman varken niye Hamadah bin
Olurum, ateş de
Olurum demiyor, olurum demiyor.
Babadah oldun?
Ateş de olurum, barut da olurum. Olurum. Ama ben en çok var ya kesin zeki kurt olurdum ya.
Ben sen ne obez kurt olurdun.
Ben gardiyan kurt olmak istiyorum.
Zaman makinesi olsaydı nereye gitmek isterdiniz? Ciddili.
Aa.
Düşünelim.
Tek hakkımız var.
İstediğim bir tane.
Ben atamı görmek isterdim.
Kanka ben de ya atamın peşinde savaşmak isterdim.
Çok görmek isterdim. Evet.
Doğru, en mantıklısı olurdu herhalde.
Yemin ederim o kadar isterdim ki. 1453 oy o da çok sarar.
Ya da şeyi Anılcan.
Heh.
Efendiler. Cumhuriyeti ilan edeceğizin konuşması var ya böyle o gün.
Ananı sikeyim.
O çok fena olur.
Ya da şey böyle evde camından bak seni gör şey yapmıyor mesela diyelim, anladın mı? Geçmişe gidiyor ama seni görmüyor.
Yok hiçbir şey anlamadım yemin ederim. Ha.
Seni görmüyor, anladın mı?
Tamam.
Şey sahnesine git. O zaman öyle olsa şey sahnesine gitmek isterdim. Camdan bakıp geldikleri gibi giderler. Ananı sikeyim.
Oy. Ulan çok sahne varmış aslında ya.
Ben geleceğe gitmezdim.
Bu konuda ben de geleceğe gitmezdim dostum, katılıyorum.
Spoiler olmasın diye mi?
Net geçmişe giderdim. Net.
Bu konuda evet, net geçmiş.
Tamam. Sürekli gidiş geliş hakkın var. Böyle her şeyi yapabiliyorsun. Geleceğine de gidip bakar mıydın ne olacak lan diye.
Ben gitmezdim.
Hiç mi?
Bak arkadaşlar.
Malum kişiden sonrasına ben bir bakmak isterdim.
Hayır şey gibi düşün. Gidip bakıyorsun ya orada değil yani geri geliyorsun ya.
Evet.
Tamam.
Bu şeye benziyor. İzlediğin filmin sonunu bakıp sonra filmi izlemeye benziyor.
Evet. Ben de
Çok kötü bir şey.
Kanka işte malum kişiden sonrasını biz göremeyeceğiz bence.
gitmezdim. Mesela ama bir gün sonraya falan böyle bakardım keyfi arada.
Ben o yüzden bir merak ederdim yani.
Ama
Salak. Onun için 8050 yılına falan gitmen <laughs> lazım.
<laughs> Evet işte oğlum, ona bir bakacağım. Ne olacak acaba bize?
Bu arada ömrü 200 yıl daha uzatan ilaç keşfedilmiş.
Heh.
350.
Yapma.
Yapma.
Hayır. No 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 no.
Hayır hayır, keşfedilmedi. No. No no no.
Keşfedilmiş, keşfedilmiş.
Bey bey bey.
Keşke LoL evrenine gitsem.
5 tane aslan 1000 yıl yaşarım.
Mesela dinozor çağına asla gitmezdim.
Anılcan.
Yok orada yerler ya.
Bir
Evet oğlum,
Yok kanka.
bak.
üzerimize şey düşüyor ya.
Heh.
Meteor.
Ya meteor düşmediği haline de gitmek istemezdim. Yerden bir böcek gelip sokuyor, ölüyorsun.
İyi harbiden ya.
Devasa böcekler var, devasa arılar var. Bitkiler seni yiyor, her şey seni yiyor kanka.
O ne ya?
Çok kötü.
Doğru.
Araba sesi geliyor.
Harbi güzel çalıyor ya.
AC/DC mi be? Of.
Taliban viski teşekkürler.
Başka ne var?